Ve şöyle güzel oluyor yani.
Evet.
Peki o zaman genç kızlar sana bakıyorlar mı?
Evet.
Nasıl bakıyorlar? Göster bakayım.
Güzel.
Güzel bakıyorlar değil mi?
Şöyle.
Öyle bakıyor genç kızlar ona. Peki sen?
Ama şuradaki kızlar.
Öyle mi? Sevdin mi oradaki kızları?
Evet.
Uğur, büyüdüğün zaman oradaki kızlardan bir tanesiyle evlenmek ister miydin?
Evet.
Mikrofona bak şöyle. Bakma tam gözün.
Siyahlıyla.
Ya. Ya. Bak damat adayı var sana göre burada. Ona göre. Biraz sonra şarkını söyle ona göre. Güzel değil mi siyahlı?
Evet.
Kırmızılı?
Güzel. Ama biraz güzel. Biraz daha güzel ama biraz daha güzel değil.
Ya. Aman Uğur.
Siyahlı güzel.
Sen siyahlığa taktın yani. E zevk meselesi bu. Zevk meselesi. Eyvah kaçıyor kız ya. Sen siyahlı karşı gel. Gel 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 ben vermem seni ona. Gel gel gel. Kaçma. Eyvah. Uğur kızı kaçırdık. Uğur gelin gitti.
Tamam, gitsin, ben de başka kızla evlenirim.
Alkış, alkış. <laughs>